Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber almış olduğumuz kartlar olan Para Yağmuru'nda büyük ödülü aramaya devam ediyoruz. Dün bildiğiniz gibi çıkan ikramiye tutarı kadar 6 tane para yağmuru aldım ve bunları sizlerle beraber yayında kazıyacağız. Umarım herkesin sağlığı, keyfi yerindedir. Sevgili arkadaşlar, kuponlardaki ödüllerin azaltıldığını daha önceden de belirtmiştim. Bugün eskiye nazaran 10 tane kazırsanız bunun bir tanesi çıkıyor, bir tanesi çıkmakta daha doğrusu 9 tanesi çıkmıyor. Bunu artık nasıl yorumlarsanız, nasıl arzu ederseniz öyle düşünmenizi istiyorum. Ama gerçekler bunlar. Sevgili arkadaşlar, Para Yağmuru 30 TL'lik kartlardan 6 tane var. Sırasıyla bunları kazıyacağız ve büyük ödülü aramaya devam ediyoruz biz. Umarım bu kanal üzerinden de büyük ödülü yakalar, sizlerle de bu durumu paylaşmış olurum. Peki arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenide ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayalım. Sembollerimiz hazine, elmas, araba, altın ve ev. Yorumlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Birbirimizi tanımasak da, birbirimizi görmesek de güzel temennilerde bulunmanız bizim insanlığımızın gelmiş olduğu nokta. Çok güzelsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize binlerce kez. Bugün Edirne'den Kars'a, Bursa'dan, Adıyaman'dan, Adana'dan güzel yorumlar alıyorum. Hepinize teşekkürler. Sağ olun. Semboller: hazine, ev, araba, anahtar ve ev. Atınalı, tavşan, balon, yıldız, yat, bavul, <clears throat> çuval, özür dilerim, kolye, pasta, yonca, zar, nar, tren, kart, uçak. Son bölüm: cüzdan, balon, tekrar nal, altın ve son olarak kasa. İlk kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. Diğer kartımızdayım. Semboller: balon, bavul, hazine, pasta ve taç arkadaşlar.
Zar, tavşan, yıldız, ev, yüzük, anahtar, nal, kolye, anahtar, kart, araba, kasa, uçak, yonca, elmas, tren, çuval, nar, ev ve yat arkadaşlar. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Eskiden bu kartlarda ödüller daha fazlaydı. İkramiyeler de güzeldi. Peki. Diğer kartımızdayız. Kart, taç, yıldız, zar ve hazine arkadaşlar. Tavşan, cüzdan, bavul, ev, araba, elmas, altın, kolye, çuval, uçak, yonca, anahtar, kolye, pasta, nar, balon, nal, yüzük, kasa ve tren. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. Üçüncü kart. Geriye kalan son 3 kart. Semboller: hazine, yüzük, zar, tren ve pasta. Bavul, nar, ev, kart, taç, cüzdan, yonca, kolye, tavşan, bavul, elmas, yıldız, çuval, kasa, balon, araba, Anahtar, elmas, uçak ve altın. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. 4'te 0. Peki. Elmas yonca, anahtar, balon ve kasa diğer bir sembolümüz arkadaşlar. Bakalım ödülümüz var mı? Yüzük, nar, taç, yonca. Yonca'da 10 TL'miz var. Cüzdan, çuval, tekrar yonca 30 TL oldu. Bavul, altın, çuval, uçak, yat, taç, yıldız, kolye, tren, balon, balonumuz var. 20 de buradan 50 TL oldu. Araba, kart ve hazine. Görmüş olduğunuz gibi bu kartımızda 50 TL ödülümüz var. Ve gecenin arkadaşlar son kartı. Semboller nar, hazine, tren, bavul ve kolye. <clears throat> Çuval, ev, nal, kart, taç, ev, araba, pasta, yüzük, zar, tekrar zar, yat, altın, cüzdan, elmas, balon, kasa, anahtar, tavşan ve yıldız arkadaşlar. Bu kartımızda da ödülümüz yok. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 6 tane para yağmuru aldık. 180 TL. Çıkan sadece 50 TL ödül. Görmüş olduğunuz üzere.
Ödüllerin ne kadar düşürüldüğünü sizler de görebiliyorsunuz. Ve dördüncü seri bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oynarken de alırken de lütfen dikkat edin. Çok fazla almayın. Ve kartlarınızdaki ödül artık eskisi gibi değil. Evet, 10.000 lira var, 100.000 lira var, 1000 lira var, hepsi var. 500 bin lira var, 500 lira var pardon. 100 milyon diyor, 2 milyon TL doğru var. Ama bu milyonda artık bir. Eskiden daha fazlaydı ama şu anda daha az. Çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, videomu izlediniz. Hepinize teşekkürler. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biz parada, para yağmurlarında, Milyoner Kulübü'nde büyük ödül aramaya devam edeceğiz. Sizler de buna şahit olmanız istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Beğeni ve de yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda. Saygılar, sevgiler.